Sese doğru. Yepis yeni bir FIFA yirmi iki dev paket açılımına doğru gelin gençler. E A Sports, E A Sports. Arkanıza yaslanın. Keyifli bir video olacak çünkü bol bol paket açacağız. Bakalım Rule Breakers yani kural tanımayanlar kartlarından bir şeyler gelecek mi? Sizlerden süper bir beğeni bekliyorum. Daha fazla FIFA istiyorsanız. Dediğim gibi sadece paket açacağız. Bakalım neler olacak. Hadi bakalım. İçinden abi benim için aç. Benim için aç diyenler için ilk paketimiz ve bin fut points. Bastım. Bismillah. Hadi bakalım. Walkout please. Please. Yansın ortalık. Puy. Puy E A Sports. What are you doing ya? Grealish mi? Ah kalbim. Allah'ım neler oluyor. Sevip de kavuşamayanlar için. Hadi bakalım ver müziği alttan. Ver müziği alttan. Walkout please. Walkout. Walkout. İspanya no. Kötü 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 kötü. Parejo.
Olamaz.
Parejo geliyor.
Olamaz.
Olsun, walkout tutturduk mu tutturduk.
Kesinlikle olamaz.
Güzel. Bana bak, golf oynuyor orada. Ya geç. Geç direkt kardeşim. Efsane bir isim bekliyoruz. Efsane bir isim. Hemen hızlıca kendi takımımı göstermek istiyorum. Genelde Squad Battles oynuyorum. Online çok oynamıyorum gençler. Ama oyna abi diyorsanız oynarım. Bakın işte bir tane ikonumuz var. Sevgili Del Piero. Ondan sonra sevgili Mane. Bu Mane bana çıktı gençler. Paketten çıktı. Salah'ı aldık. Çok güzel bir kadromuz var söyleyeyim. Gerçekten çok güzel bir kadromuz var. Dişe diş maçlar yapılabilir yani. Tekrar devam diyoruz. Daha bol paketimiz var. Tekrar hatırlatıyorum yine sizlere. Lütfen beğenmeyi, paylaşmayı, yorum yazmayı unutmayın be. E A Sports senin şansına be. E A Sports senin şansına. Hadi bakalım bir Rule Breakers. Bir Rule Breakers. Evet. Puy. Puy. Çok kötü. Inter'den Barella geliyor. Bende zaten bunun inform kartı var kardeşim ya. Bu nedir aga? Bu nedir aga? Topla. Bismillah. Ver müziği alttan. Hadi be E A. Hadi be E A. Lütfen. Lütfen. Bakayım mı? Peki. Peki. Yani PES mi FIFA mı sorusuna yakında bir cevap alacaksın benden sevgili E A böyle giderse. Hadi kardeşim bu nedir ya? Rezillik bu şeyler, paketler. Çıkan adamlar elli kere bir daha çıkıyor bana. Paketlerim azaldı. Dur kandıracağım. Bir tane üç yüz ellilikten açıyorum. Kandırıyorum şu anda E A'yı. Yani diyorum ki bak binlikten açmıyorum ha. Oradan bir şey vermiyorsun. üç yüz ellilikten açıyorum. Buradan da çöp geldi zaten. Direkt bastım geçtim. Çöpleri direkt basıp geçiyorum. Vaktinizi almamak için. Havertz geliyor. Nice. Osimhen diyor, yukarı alalım. Geri kalanını aşağı indirelim. Şimdi binlikten açacağız. bin fut points kardeşim. Az buz değil. Hadi E A be. Hadi E A Sports. It's in the game.
Messi. Acuna geliyor, Acuna. Vallahi çok acun. Çok acun şu anda her şey. Aldık, yukarı attık. dört paket mi? What? Bunu da neyimle açayım biliyor musunuz? Bunu, bunu evet doğru bildiniz. Neyimle açmak istiyorum. Hazır mıyız? Bakın walkout nasıl çıkartılır. Görün. İşte neyimle walkout çıkarttım. Başlık. Aha.
I am the king and will not be.
Mbappe mi?
I am the, I am the
What? Mbappe mi? What? Ne oluyor? Mbappe mi? Nereye gideyim? Ne? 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 Dandik paketten Mbappe mi? Ne? Ne oluyor? What? Mbappe hiç beklemiyordum. Hiç beklemiyordum. E A, I love you so much. Ney? Seni de çok seviyorum Ney. Sen var ya, sen var ya adamsın. Ayılana gazoz, bayılana limon. Ayılana gazoz, bayılana limon. Allah'ım, Allah'ım. Mbappe, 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 Mbappe. M nasıl oynuyor? Hala dans ediyor herif ya. Aynısını yapacağım. Hey yo, hey yo. Böyle böyle bir şeyler yapıyor. Oy. Gençler bir milyon iki yüz bin coins. Mbappe. Allah'ım. Gençler süper beğeni bekliyorum sizden. Böyle var ya elli bin like'ı gömçürün. Mbappe. İyi ki girmişim kayda. Çok sevindim ya var ya öyle böyle değil. Daha yeni sattım Mbappe. Nice. bir milyon ne bir milyon? bir milyon iki yüz müydü? bir milyon altı yüz müydü? Hemen bakalım. Compare price.
Here comes the money.
Here we go. Money talk.
bin altı yüze satmıştım. bin yedi yüz. bin sekiz yüz şu an. Gençler. bir sekiz, bin yedi yüz. Oy, zengin oldum. Müller iki walkout. Thomas Müller. Nice. Dur kaç tane kalmış? İki tane kalmış bundan binlikten. E A Sports dur bunu bunu neyimle açsam? Bunu bunu gözlüğümle açıyorum. Kırık gözlüğümle. Hadi bakalım E A. Hadi bakalım E A. Totem yapıyoruz ya. Rule Breakers. Bir tane Rule Breakers ver. Walkout. No, kötü kötü. İspanya'yı görüyorsan kötü. Uy, Ramos. Çok güzel. Nice. Ramos. Sergio Ramos. Bayıldım diyor. Bayıldım diyor. Allah'ım çok güzel. Sergio Ramos. Çok pahalı değil büyük ihtimalle ama çok para etmiyor gördüğünüz gibi. Olsundu. Olsundu. Tut bunu. Ondan sonra şunları yukarı yukarı. Gomez. Güzel. İndir aşağıya. Geri kalanını sat gitsin. Satı gitsin. Yaramazsa sat gitsin. Nice. beş yüz otuz sekiz binde coins'imiz var. Buradan bir şey çıkma ihtimali biraz daha düşük tabii ki. Messi. Arjantin bayrağını görür görmez Messi geliyor aklıma. Icardi geliyor. Evet.
<laughs> No comment. Yorum yok Icardi ile ilgili. <laughs> Devam diyoruz. Ve bu arada hatırlatma yapayım sadece gençler. Dur, binli açıyordum. No no no. No no no. Dur geri gel, geri gel. Ee, Deli Pilot, uzun zaman sonra Deli Pilot videosu da yaptım. Ve Anıtkabir'e gittik yirmi dokuz Ekim özel, o videoyu da mutlaka izleyin olur mu? Çok güzel bir video oldu çünkü. Azpilicueta. Söylemeyi en çok sevdiğim isimlerden Azpilicueta geliyor değerli futbol severler. Azpilicueta tutuyoruz. Geri kalanını indir aşağıya sat. Ve devam diyoruz, hızlı tur. Hızlı tur. E A Sports. E A Sports. Walkout. Ver walkout. Lütfen iyi bir şey. Frans bakmıyorum. Ne, ne olur. Ne olur. Ay. Loris mi? <laughs> Ay. Dedim ki acaba. <laughs> Bir tane daha gelseydi var atlardım pencereden artık. Bir tane daha gelseydi Mbappe yok artık yani. Loris adamdır. O da dün vardı elimde, dün sattım. Bir walkout daha. Walkout'lara doymuyoruz. üç yüz ellilikten walkout. İngilizce Türkçe olmuyor gençler. <laughs> Olmuyor, ben de uğraşmıyorum yani, önemli. Walkout! Left back. Ay olsun. Olsun Robertson. Kayarak geliyor Robertson. Allah'ım her açtığım walkout. E A bana kıyak mı geçiyordu acabaydı? Gerçi bunlar iyi değiller ama o kadar. Olsun, para paradır kardeşim. Coins'lere ihtiyacımız var. Kaç coins'sin sen? Bakalım. Güzel. on on beş K var. Alles gut mu? O zaman hatırlatma sadece. Beğenmeyi unutmayın olur mu? Beğenmeyi unutmayın gençler alttan. Her izleyen mutlaka bir tık ya tık. Bak o kadar emek veriyoruz. Sen de oradan tık yapacaksın. Bir şey yok. Ve gene Akuna mı geliyor? Bakalım. Bakalım Akuna geliyor. Akuna bizi çok seviyor. Bunu da yine sevip de kavuşamayanlara be. Sevip de kavuşamayan kardeşlerimize. Sevip de konuşamayan, açılamayan kardeş. Al bak adamların şansı olsa zaten. <laughs> Bari buradan yüzleri gülseydi. Buffon geldi onlara, yaşlı kurt. Dersleri olanlara, okulları olanlara, sınavlara girenlere başarılar diliyoruz. Onlar için olsun bu da. Onlar için olsun bu da. Ne geliyor bakalım? Walkout! Kaleci ne şey... E, Navas, Neves diyecektim. Neves. Ve böyle böyle yapıyor. Hareketler hareketler. Bir walkout daha seksen sekizlik. Oynuyoruz kardeşim bu oyunu. Yapıyoruz bu sporu be. Nice. Navas. Videonun burasına kadar atlamadan zıplamadan izleyenler var ya. Onlar can ya. Onları çok seviyorum ben. Sonuna kadar izleyenler. on saniye on saniye atlamayanlar. İşte sizin için. Ne çıkarsa bahtımıza olsun be. Cansınız siz. E A hadi be. bin fut points. Bir Mbappe daha ver bize be. Puh, rezil.
Ulan insan bari bir walkout verir ya. Sabitzer adamdır bu arada. Dur bir iki tane daha açacağız. Şimdi buradan hemen yanında ne gelmiş? Yanında ne gelmiş? Çöpler gelmiş. Şunları yukarı alalım. Bunları aşağı atalım. Çok para etmezler zaten. Hızlıca. Altın paketinden bir tane yüz ellilik. Bundan bir şey çıkma ihtimali çok düşük ama neden olmasın. Ha şuna da bir göz atmış olalım. Göz at paketi de var ya. Genelde bu göz at paketinden hiçbir şey çıkmadı bana şimdiye kadar. Bak gene çöp çıktı. Sizleri çok çok seviyorum gençler. Süper bir beğeni bekliyorum. Daha fazla FIFA videoları için yorum yazmayı da unutmayın, olur mu? Bakın burada bir video var. Burada da bir video var. İzlemediyseniz mutlaka izleyin ve kanalımıza abone olmak için burada bulunan yuvarlak butonu tıklayabilirsiniz tekrar. Yeni bir videoda görüşünceye kadar her zaman olduğu gibi. Tokuşturur kalpleri kalp kalbe karşı işte bu. Sevgiyle kalın.